Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
O zaman hemen sorayım anketteki sorunun yanıtı sana göre ne? Fenerbahçe'nin kaç transfere ihtiyacı var? iki, üç, dört, dört üzeri.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. İki tane kanat beki mutlaka oraya almak zorunda.
Sol bek, sağ bek.
Almak zorunda. Yani Ferdi'ye yazık.
Aynı fikirdeyim.
O çocuk oranın oyuncusu değil.
Hı hı.
Ben hep ondaki potansiyeli her zaman çok beğenmişimdir. Her zaman iyi bir forvet arkası, kanat hücumcusu olabilir. on numara bile oluşturabilirsin ondan. Bence çok çok yetenekli bir oyuncu ama
Oynadı zaten Nijmegen'de on numara.
orada yapamaz o kanat olmaz yani. Bak o Demirspor'un sol
Zaten ilk devre sonunda aldı oyundan. Nova geçirdi oraya.
Doğru yaptı.
kim
Ben
Tabii tabii.
Demirspor'un sağ önünde kim vardı Adana Demirspor'un sağ önünde?
geçen hafta da söyledim. Akintola.
Akitola vardı.
Kintola her pozisyonda stoperlerle karşı karşıya kaldı.
Evet evet, hep kaleye gitti.
Her pozisyonda.
Şimdi soruyorlar ya niye üçlü oynamaz Fenerbahçe?
No. Hı.
İşte niye öyle diyorsunuz? Ya üçlü oynamaz değil.
Sağ bek sol beki olmadığı için.
Niye oynamasın?
Oynar.
Oynar.
Al, al, al.
Niye oynamasın?
Uygun oyuncuların olması lazım.
Bulursun bir Erman Güraçar, bulursun bir Fatih Akyel arkaya. Tamam mı? Bulursun iyi bir Fırat'ın dediği gibi iki kenar bekini.
Yani alırsın bir Kolas,
Tamam mı? Olursun, oynarsın. Niye oynamaz?
Kolasinac alırsın.
Kolasinaç'ı alırsın.
Bu kadro oynamaz.
Kolasinaç'ı alırsın sola. Sağda benzer. Bu arada yani Fenerbahçe geçen sene biz Fenerbahçe ligi hazırlanırken ne dedik? Kadrosunu değerlendirirken Sosa geldi. Türkiye'nin en iyi orta sahası. Değil mi? En iyilerinden bir tanesi. Gökhan Gönül en iyi sağ beklerden biri mi Türkiye'de?
Evet.
Yerli olarak evet. Hı.
Caner en iyi sol beklerden biri mi? Şimdi Fenerbahçe en iyi sağ bek, en iyi sol bek yerli denen oyuncularını gönderip oraya adam almadı.
Evet.
Ama Fenerbahçe'de oyuncular o ya tam sistem denildi ama
Hayır, adam almadı, onu demek istiyorum. Yani elinde bekler var, o bekler gitti ve bekin daha da önemli hale geldiği bir sisteme döndün sen artık.
yok, katılıyorum. Normalde Nazım da var ama Nazım pek düşünmüyor hoca. Yani sanki memnun değil gibi.
Ama Nazım da düş, düşünülecek gibi değil ki yani.
Nazım, bur Nazım burada da oynayamaz bu şekilde.
Gel yani Nazım
O tempoyu, yüksek tempo diyorsun
Öyle bir oyuncu değil.
Nazım
Değil, değil.
yani.
gitgide geri gidiyor. Yani ben anlamıyorum. Bu büyük takımlara transfer yapıyorsunuz. Ya Allah'ın sevgili kulusunuz da kardeşim yani. Yapışın da Trabzonspor'a geldin, Galatasaray'a geldin, Fenerbahçe'ye geldin, Beşiktaş'a geldin. Ya yapışın, bırakmayın formayı ya.
Ben dört transfer ihtiyacı olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'nin totalde.
Şaşırıyorum. Ya şimdi şunu söyleyeyim Veli. Yani e, bu arada Sayın Başkan'a da bu, <laughs> e, Sayın Ali Koç'a da yani şimdi bu biraz bir baskı da oluyor aslında.
Dört ne ama? Dört ne? İki kenar bek.
Yani
Evet, sağ bek Kolasinac bir tanesi. Aynı seviyede, aynı ayarda bir sağ bek.
Hı hı.
Aynı tempoyu kaldırabilecek. Bir tane net santrfor bir tane. Ve diğer oyuncu da
Bence bir tane savun, savunma kısmı güçlü olan bir bek lazım oraya. Yani hücuma çıkabilecek ama savunması da savunma da olabilecek.
yok, Kolasinac gibi o tarz bir bek, o tempoyu çok kaldırabilecek bir oyuncu ve alışık bu sisteme de aynı zamanda.
Kolasinac öyle bir bek. Burada
Hı hı.
Hem Schalke'de oynadı hem Arsenal'da oynadı.
burada ben bir yarım kaldı. Onu bir tamamlayacağım.
Çok özür şunu da söyleyeyim. Santrfor, diğer oyuncu da Barış Yurtseven'e aynı fikirdeyim. Ozan da gidiyor çok yüksek ihtimal. Merkeze bir sekiz numara.
Şimdi ben e, senin o açıklamayı Pereira'nın duymamıştım. Şimdi o, o açıklamadan sonra, yani bu sistem değişebilir dedikten sonra e, tabii ben şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Sayın Başkan da tabii Fenerbahçe'de elinden geleni yapıyor Sayın Ali Koç. Yani ki istemez ki e, takım kötü gitsin.
Mutlaka olur mu öyle şey?
Mutlaka o da e, her şeyini ortaya koyuyor.
Tabii.
Yani bu konuda e, şunu söyleyeyim, yani hiçbir kulüp başkanı ben e, burada bir başarısızlık olsun istemez.
Kesinlikle.
Birçok şeyi e, denedi ama şöyle söyleyeyim, e, yani bütün sorunlar transferle de çözülmez. Şimdi Trabzonspor bölümüne geldiğimizde onu da söyleyeceğim ama Fenerbahçe'nin hani ne lazım diye sana sen söyle.
Elbette.
Ben, ben e, sağ bek konusu bu, bu antrenör, e, ben Pereira özelinde söylemiyorum ama bütün antrenörlere de söylüyorum. Yani böyle onu al, bunu da al, şunu da al, yok bunu da alayım, onu da ver. E, her tarafta böyle iki tane on birim olsun, biri ya biraz da böyle bir arkadaşlar siz de biraz bir şeyler ortaya koyun. Siz de bir, bir, birini işini geçen sene Sergen Yalçın ben dedi bu kaleciyle oynayacağım dedi. Oynadı.
Hı hı.
Yaptı mı şimdi e, üçüncü kaleciyi yedi milyon sekiz milyon euroluk kaleci? Yaptı. E, sol beki e, Rıdvan'ı orada oynattı, burada oynattı, azıcık oynattı, fazla oynattı. A milli takıma gitti mi? Gitti. Josef'i oynattı, kazandı. Ameliyattan çıkmış bir yıl oynama. Ya biraz da tamam da ama biraz da biraz da böyle transfer tra yok ben Pereira için demedim.
Ya çok kısa zaman oldu ama bu yaz dönemine rağmen Zayt'ı kazandı mesela Fenerbahçe. Hı, anladım tamam.
Antrenörler için söyledim.
Ha, anladım pardon.
Transfer diye tutturan, böyle illa transfer diye tutturan antrenörler için söyledim.
Anladım. Anladım.
Yani biraz da içeri, şimdi az önce Nazım'ı eleştirdim ama Nazım potansiyeli olan bir oyuncu.
Hı hı.
Sonuçta kazan kardeşim. Kazan onu. Ya da başka takımlar için de bu söyleyebiliriz. Yani ama şimdi şu anki durumda eğer bu sistemden vazgeçme sinyalini çok küçük de verdiyse mutlaka Fenerbahçe'nin kenar oyuncusu alması lazım. Kenar oyuncusu al, ha, yani değiştirebilirim dedi.
Sinyal mi verdi? O yorumu açık açıkçası ama hani ya direteceğim diye bir şart yok dedi. Hani çok illa ki ben üçlü oynayacağım sonuna kadar diye bir şart yok.
Yani Kolasinac e, çok tabii önemli bir oyuncu. Yani sonuçta Arsenal'de oynamış, Schalke'de oynamış ama
Bence de. Tabii tabii.
Zor, zor
yani acaba kenar oyuncusu o mu? Tercih etmesi gereken kenar oyuncusu o mu?
o.
Biraz savunma ağırlıklı bir oyuncu.
Bence o.
Biraz
Yok ben orada
Yok.
biraz daha savunmacı bir oyuncu.
başarılı olduğunu düşünüyorum.
Bence kola bence sol için o ya bence bir taraf hücumcu, bir taraf daha az hücumcu olması lazım.
İşte geçen hafta dedim ya, Novak sol bek oynaması lazım dörtlünün solunda. Bu tarafta oynatacaksan, ısrar ediyorsan Osayi'yi oynat
Hmm.
Anladım.
diye devrede döndü.
Chelsea'deki gibi.
He, devrede döndü ona.
Marcos Alonso, Callum Hudson-Odoi gibi mesela.
He, devrede döndü ona. Yani ben Fenerbahçe'nin Sissoko ısrarı çok doğru yalnız. Çok doğru bir transfer olur.
Ben duymamıştım.
Santrafor'da kimi alacak Fenerbahçe? Şimdi o orası çok önemli. Şimdi Samatta gibi hareketli bir oyuncu mu alacak? Yani şöyle Samatta ile derken hani Yani böyle işte Bakambu deniliyor, işte Dembele deniliyor, e, Charlotte var, Vedat var.
Yok bence Anladım, anladım. Ya Mitrovic var, Sörloth var konuşulan. Bir de Artem Dzyuba da deniliyor.
Yani e, Vedat da yazılıyor.
Vedat da olabilir mi? Olabilir mi?
Ben yazılanlar üzerine gidiyorum yani. Orada yani niye Artem Zuba'ya yani
Yani o zaman net bir santrafor istediği bariz bunlara bakarsak. Hani
şimdi Artem Zuba'yı niye alıyor ki Fenerbahçe? Ben anlamadım yani. Artem Dzyuba kaç yaşında? E bonservis vereceksin.
otuz iki, otuz üç yaşında.
E bonservis vereceksin ona. Bedava verir mi Ruslar?
ne kadar kaldı bu kahvelisi bilmiyorum.
Sonra ne kadar kalırsa kalsın vermez.
Tabii bedava vermez. Tabii tabii bedava vermez.
Bedava vermez. Yani onu onu vereceğini bilmiyorum. İşte Bakan bu deniliyor. Bakan bu direkt santrafor mu? Bu arada Serdar'a geçmiş olsun diyelim. Köprücük kemiği kırılmış.
Evet.
E şimdi Serdar da gitti. Bence çok faydalı bir oyuncu.
Doğru. İki ay yok.
Şimdi Serdar da gitti. E oraya bak Valencia'nın da e, biraz yaşı var. Bak Adele de sıkıntı. Yani burada Fenerbahçe takımının e, Sinan'ı da kadro dışı bıraktın. E, Thiam'ı kadro dışı bıraktın. E, Fenerbahçe'nin orayı ben bir forvetle çözeceğini düşünmüyorum.
Katılıyorum. Bak şimdi, şimdi şöyle bir durum var.
Evet, mevcut durumda bir sıkıntı var.
Bir kere Samatta'dan ben vazgeçtim. Samatta ile ilgili e, arada kullanırsın, arada çıkar gol atar, arada kafa atar. Çünkü sonuçta bu kötü bir oyuncu değil diyordum. Kötü oyuncu elbette değil ama bence çok ciddi mental anlamda bırakmış bu. Yani kafa kafasında bence, çünkü bu kadar yeteneksiz bir oyuncu değil. Bu kadar kötü bir oyuncu, evet, bu kadar kötü bir oyuncu değil bu.
Samatta diyorsun değil mi?
Ama artık topu kontrolünde, oyuna bakışında hareketlenmemeleri var. Bak birkaç tane herkes şeye takmış, az önceki pozisyona takmış vaziyette.
Evet, evet, evet. Evet.
Hani geriden gelen tamam, o çok korkunç pozisyon ama ama ondan önce
O çok ağır çekimde hareket ediyor yani.
Öyle bir de oyuncu değil ya.
birkaç tane pozisyonda İrfan'ın İrfan'a kendini göstermiyor, doğru koşuyu yapmıyor, çapraz koşu yapması gerekirken ya yani şimdi İrfan geliyor oyuncuyla beraber, İrfan'la aynı yönde koşuyor.
Yapmıyor. Koşuda da zayıf. Evet, enteresan.
Yani <laughs> İrfan böyle geliyor, o da oraya koşuyor. Senin çapraz yapman gereken onu yapmıyor. Top kontrolünde problemler var. Yani bu kadar da yeteneksiz kötü oyuncu değil bu oyuncu.
Değil. Ama mental olarak dağılmış.
Mental olarak dağılmış ve toparlaması çok da kolay gözükmüyor. O yüzden şu anki en büyük hamle, Fenerbahçe'nin yapabileceği en büyük transfer başarısı oyuncu satmak.
Evet, öyle gözüküyor.
Oyuncu satarsa bir kere büyük bir yükten kurtulmuş olur. Çünkü belli ki çok iş yapmayacak gibi gözüküyor. Çünkü çok artık düşmüş performansı. İki, Ozan Tufan. Ya yarın yarın göndermesi, yani yarın göndersin bence Fenerbahçe ve işte bakıyorum rakamlara dokuzmuş da onmuş da Fenerbahçe on iki. Ya ben sana söyleyeyim, şu an hemen gönderme Ozan Tufan, çünkü Fenerbahçe'de bu sezon oynayamaz. Ben oyuna giriş şeklinden tut, saha içindeki küsmüş o. Ya bir şey olmuş orada. Yani Ozan Tufan da bu Ozan Tufan değil.
Ya bu küsme işi nedir arkadaş?
Ozan Tufan da bilmiyorum, o onu ayrı değerlendiririz de.
Çalış da al formanı kardeşim. Küsme işi nedir ya?
Ozan da kafasında bence bitirmiş burada oynamayı.
Kime küsüyorsun ya?
Ya hoca kendisine şans vermiyor diye düşünüyor ya başka bir şey, ama Ozan da mutsuz belli ki. Ozan'ı da hemen satması lazım. Yani sekiz dokuzmuş, on iki istiyormuş, bir milyon euro için boşu boşuna hem para kazan hem kadroyu azaltman lazım. Fenerbahçe'nin acilen bunları yapması lazım. Barış Yurtseven'in tespiti çok doğru.
Bir forvet oyuncusu yeterli olmayabilir burada. Yani o yüzden Bakan bu işini ben biraz kanatta da oynatabilirler onu. Yani Bakan bu artı
Santrfor.
ya bak Fenerbahçe hücum konusunda sıkıntı çekmek istemiyorsa Bakan bu artı Sörloth yapacak.
Yani Fenerbahçe'ye söylenen söylenen santraforlar arasında Fırat en doğru isim.
Çok net. Bu kadar.
Yani e, iki tanesi iki tane alacaksa
En doğru Sörloth bu.
Bakan bu Sörloth ya.
Bakan bu, evet, Bakan bu Sörloth. Niye biliyor musun?
Ama bakan bu sö- şey santrfor söylemiyorsun değil mi?
Çünkü yok yok.
Tamam.
Şimdi niye biliyor musun? Niye Bakan bu Sörloth? Şimdi bu şekilde bak bunun, mesela Mitrovic'i aldın. Mitrovic nasıl bir oyuncu?
Net tipik bir santrfor.
Net bir dokuz numara.
Evet, dokuz numara.
Evet.
Bekliyor yani. Solda İskender olsun, sağda Rıdvan olsun.
Tabii tabii.
Kessin.
Evet.
İkisi bir, bir oradan ki arkada Oğuz Tugay, Sergen Ünal olsun.
Tabii tabii. Kafayla vursun içeri.
Ha, vursun ben de gol gol atayım.
Tabii.
E şimdi öyle bir oyuncu. Zuba şeyden o fiziğe rağmen Mitrovic'ten daha hareketli.
Katılıyorum.
Hatta oynatan bir oyuncu ama ona da lazım.
Katılıyorum. Lazım.
Yani
Irmak, Irmak yazmış kardeşim. Mitrovic Dembele diyor.
ha ama dem, dem, şimdi bak Dembele kalite katar oraya.
Hmm.
Dembele başka bir oyuncu bak.
Dembele çok tabii Dembele
Dembele Dembele farklı bir oyuncu.
ama Dembele'yi almak da çok kolay değil yani.
Ha yani eğer yirmi beş otuz milyon euroluk euroluk oyuncu
Tabii canım.
Evet.
Zor.
Dembele. Şimdi o o o başka bir seviye olur o zaman. Şimdi ben şunu anlatmak istiyorum. Yani doğru Sörloth burada söylediğim gibi yani Sörloth oradaki kaliteyi fark ettirir ve e, Serdar'ın yokluğunda da Bakambu da gelirse oraya çok daha başka olur.
Tartışmasız. Çok başka şey olur.